Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun için kadro dışı kararı alınmıştı. Başkan Saadettin Saran kadro dışı kararının nedenini açıklamadı. Ancak, iddialara göre iki futbolcu Archie Brown ile yaşanan kavga nedeniyle kadro dışı bırakıldı. Öte yandan Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun'un kadro dışı süreci 26 Ekim'de bitiyor. Yönetim kurulu kararı süreli kadro dışı olduğu için son tarih deftere 26 Ekim olarak işlendi. Yeni bir karar alınmazsa iki oyuncu da bu tarihte affedilmiş olacak. İrfan Can Kahveci Fenerbahçe tarafından affedilmezse büyük ihtimalle Rennes transfer olacak. Rennes, Ocak ayı transfer döneminde milli futbolcu için harekete geçecek.